Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Enbiya Suresi otuz beşinci ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Kullu nefsin, her bir nefis, zeikatu. Zeikatu tadına bakmak, tatmak anlamında, el mevt, ölümü tadacaktır. Ve biz neblukum, biz sizi deniyoruz, imtihan ediyoruz. Bir şerri, şer ile vel hayri ve hayırla imtihan ediyoruz. Fitneten bir imtihan olarak sizi hayır ve şerle imtihan ediyoruz. Ve ileyne, ancak bize turcaun, ancak bize döndürüleceksiniz, döndürülürsünüz. Everyone is going to taste death. Herkes ölümü tadacak. Burada going to kullanırken mesela will yerine going to'nun kullanımı, kullanımında bunun kesin olduğunu anlatmak maksatlı İngilizce'de bu şekilde kullanılıyor. Everyone is going to taste death. Death yani herkes ölümü tadacaktır. And we shall make, biz, bu da acak ecek anlamında, we shall make a trial of you, ve sizin için bir imtihan yapacağız. With evil, kötüyle, and with good, sizi iyiyle ve kötüyle sizi imtihan edeceğiz. And to us, ve siz, you will be returned, ve siz bize döndürüleceksiniz. Burada Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ölümü hatırlatıyor ve her insanın ölümü tadacağını bildiriyor. Bu noktada bizim her an aslında aklımızda da bu olup buna göre kendimizi hazırlamamız lazım. Çevremizdeki var olan olayları da bunun üzerinden değerlendirmemiz lazım. Bir imtihanımız da var. Öldükten sonra o imtihanın da bizim için yapılabilirliği yok. Yani yeryüzünde bir imtihanımız var. Ya iyi şeyler yapacağız, bu imtihandan başarıyla çıkacağız ya da Allah korusun kötü şeyler yapıp başarısız olacağız ve ahiretimiz buna göre şekillenecek. Bunu hem kendimize hem başka insanlara hatırlatmamız lazım. Yaşadığımız olayların bir imtihan, bir musibet olduğunu değerlendirip ona karşı Allah'a sığınmamız gerektiğini düşünmemiz lazım. Ve ize dığında değinde ra, ra'e görünce yani ra'e ra'eke yani seni gördüklerinde ellezine anen keferu yani seni gördüklerinde in yettehizuneke seni Evet. Seni illa huzuven, ancak seninle dalga geçerler diyor. Yani seni inkar edenler gördüklerinde seninle ancak dalga geçerler. Ehâzellezi bu mudur? Yezkuru âlihetekum, sizin ilahınızı, ilahınızı diline dolayan, ilah, ilahınızdan bahseden ve hum bi zikr rahmani, halbuki kendileri Rahman'ın zikrinden, onu anmaktan hum kafirun, onu anmayı, anmayı inkar ediyorlar iken. And when those who disbelieve, o inkar edenler, in the oneness of Allah, yani Allah'ın bir oluşunu inkar edenler, see you, seni gördüklerinde, o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, they take you not except for mockery. Yani onlar ancak seni dalga alaya almaktan başka bir şey yapmazlar. Ve onlar şu şekilde söylerler. Is this the one? Bu kimse midir? The one who talks an en kimse, yani who'nun anlamı an en kimse anlamında burada. Badly about your gods, yani sizin tanrılarınız hakkında kötü bir şekilde konuşan bu mudur? While they believe, they disbelieve, halbuki onlar at the mention of the most gracious, onlar en kıymetli olan Allah'ın, yani en kıymetli olan Rahman'ı kendileri onu inkar ediyorken, while they disbelieve at the mention of the most gracious derken, yani en rahmetli olan, kıymetli değil de rahmeti bol olan, rahmet, Rahman'ı bahsini, Rahman'ın bahsini inkar ediyorlar iken diyor. Evet. Bir sonraki ayet-i kerimede hulukal insanu, insan yaratılmıştır ya da yaratıldı. Min acel. Yani insan acele, aceleden yaratılmıştır. Se urikum, se acekecek demek. Uri göstereceğim. Se uri kum size göstereceğim. Ayeti ayetlerimi göstereceğim. Fele testa'culun. Yani ve siz Onu benden aceleyle istemeyin. Yani ayetlerimizi size göstereceğim. Siz bu, bu konuda aceleci olmayın. Acele etmeyin. Yani bunu benden aceleyle istemeyin. Man is created of haste. Yani insanoğlu acelecilikle yaratılmıştır. I will show you. Ben göstereceğim my ayet, ayetlerimizi, torments, azaplarımı, proofs, delillerimi, evidences, hüccetlerimi, verses, satırlarımı, lessons, derslerimi, signs, işaretlerimi, revelations, yine vahiylerimi göstereceğim. So ask me not to hasten. Burada don't ask me şeklinde olması lazım. Günlük İngilizce'de o şekilde. Yani benden istemeyin. Don't ask me to hasten. Yani benden aceleyle yapmamı istemeyin. Onları acil bir şekilde yapmamı istemeyin. Ve şunu söylemek mümkün. İnsanoğlu bütün konularda bir acele içerisinde. Rabbimiz de burada bir şeylerin aceleyle olmasını beklemeyin. Onların olacağını muhakkak görün. Bu şu şekilde değerlendirilebilir. Bir dünyada insan yaşıyorken mesela kendisine zulmeden birinin bunun karşılığını gördüğünü, bunun karşılığında cezalandırıldığını görebilir. Ya da insanoğlu bir güzellik yaptığında bunun da mükafatını yaşıyorken görebilir. Ama bu, bu dünyada görmeyip ahirette de onu görebilir. Dolayısıyla Rabbimiz bize aceleci olmamamızı söylüyor. Biz de bu noktada acele etmemeliyiz. Çünkü Allah katında hiçbir şeyin kaçarı yok. O her şeyi küçük zerre bile olsa hesap edecektir. E dolayısıyla hayırda ya da şerde kim zerre kadar küçük bir şey, zerre ağırlığında bir şey yapsa da onu görecek. Kim zerre ağırlığında iyilik ya da kötülük yapsa bunu mutlaka görecektir. Buna iman etmemiz yeter. Ve yekulune, onlar derler, mete, ne zaman, hazel ve'du, bu vaat ne zamandır? İn kuntum sadıkîn. Yani siz gerçekten sadık kimseler iseniz, doğru kimseler iseniz bu vaat ne zamandır diye onlar derler. And they say, onlar söylerler. When will this promise? Yani bu söz come to pass, ne zaman gelecek? If you are truthful. Eğer siz gerçekten doğru kimseler iseniz.
Lev ya'lemu, bu levin anlamı sa idi anlamında. Lev ya'lemu bilseler idiler. Ellezine keferu inkar edenler hine zamanı le yekuffune yani onların çekilmeyeceğini an vucuhihim onların yüzünden vucuhihimun nar yani onların yüzlerinden ateşin çekilmeyeceğini bilselerdi ve la an zuhurihim veyahut sırtlarından ve lahum ve onların yunsarun kendilerine yardım da edilmeyeceğini bilselerdi. Burada şu kısım onlara yardım edilmeyecektir diye ayrıyeten de çevrilebilir. Ancak genel anlamda şöyle denilebilir. İnkar etmiş olanlar keşke ateşi yüzlerinden ve sırtlarından men edemeyecekleri zamanı bilselerdi ve onlara da yardım edilmez gibi ayrılabilir veyahut onlara yardım da edilmeyeceğini bilselerdi diyerek diğer şu kısımda birleştirilebilir. If only, yani bu if only keşke diye alabiliriz. Yani dolayısıyla levi de keşke diye almak mümkün. Keşke bilselerdi. If only those who disbelieve, yani o inkar edenler knew, bilselerdi the time, zamanı, when they will not be able to, onların amayacakları, yani anlamsal olarak şu be able to abilecek abilecek, will not be able to olunca ward off the fire, yani kendilerinin ateşten kaçamayacaklarını ya da sırtlarından onların ateşin men edilmeyeceğini from their faces veyahut yüzlerinden, şu their faces yüzlerinden, nor from their backs aynı zamanda sırtlarından ateşin kaçırılmayacağını, yani ateşe karşı onların bir önleminin olmayacağını and they will not be helped aynı zamanda kendilerine yardım edilmeyeceğini de bilselerdi diye buyuruyor. İngilizcesi de bu şekilde çevrilmiş bunun. Bel te'tihim, hayır onlara bagteten, onlara bu ansızın gelecek ve tebhetuhum ve onları bu şaşırtacak, onları şaşkına döndürecektir. Fele bu yüzden bundan dolayı da la yestati'une onlar güç yetiremeyecekler. Raddehe bunu cevap vermeye, karşılık vermeye veyahut onu döndürmeye. Şu red kelimesi de buradan geliyor aslında. Red bir şeye dönüt vermektir. Genelde Türkçe'de red denilince olumsuz bir yanıt verme anlamında kullanılıyor. Ve lehum yunzarun ve kendilerine herhangi bir mühlet de verilmeyecek ki dinlensinler. Ne ne de it the fire ateş or the day of the resurrection veyahut burayı tekrar alayım. Ne it the fire or the day of the resurrection, yani ateş veyahut yeniden diriltilme günü will come upon them, onlara an, onlara gelecek all of a sudden. Bu all of a sudden ifadesi ansızın anlamındadır. And will perplex them. Bu onları şaşırtacaktır. Şaşkına çevirecek. And they will have no power. Onların herhangi bir gücü olmayacak. To avert it. Onu döndürmek için. No will they get respite. Ve onlar dinlenemeyeceklerdi. Herhangi bir dinlenmelerde olmayacak. Bir sonraki ayet-i kerimede velakat, velakat anlamsal olarak andolsun celalim hakkı için gibi çevrilebiliyor. Her ikisi de hem le hem gad bir vurgu, bir tekit ifadesi. Tabi gadın ardında eğer geniş zaman varsa genelde olasılık olarak kullanılıyor. Mesela gad yekun dediği, dediği vakit gad yekun olabilir anlamında. Ama Allah ile ilgili mesela gad ya'lemullahu diye kullanıldığında da o zaman Allah muhakkak bilir anlamında kullanılıyor. Evet. Velakadis velakadis tu'ziye tu'ziye yani dalga geçildi, alaya alındı. Bir rusulün min gablike, senden önce peygamberler alaya alındı. Ve haka, bu haka kuşatılmak anlamında, kuşattı. Billezine sahiru minhum, yani onlarla alay edenleri mekanu bihi, şu şey çepeçevre kuşattı. Yesteziun, yani onların alay ettikleri şey bu kendileriyle dalga geçenleri çepeçevre kuşattı. Indeed, many messengers were mocked. Yani birçok peygamberle dalga geçildi.
Before you, senden önce o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, but the scoffers, bu alay eden, dalga geçen kimseler, were surrounded, çevrelediler, by that ile, whereat they used to mock, yani kendilerinin dalga geçtikleri şeylerle onlar çepeçevre kuşatıldılar. Kul de ki men yekleukum, yani bu yekleu ifadesi kurtarmak, korumak anlamında. Sizi kim koruyacaktır? Bil leyli, geceleyin, ve nehari, aynı zamanda gündüzleyin, miner rahmani, Rahman'dan sizi kim koruyacaktır? Bel huve, bel hum, onlar an zikri rabbihim, Rablerinin zikrinden mu'ridun, onlar yüz çeviren kimselerdir. Say who can guard, her kim koruyabilir, and protect. Bu da koruma anlamında. You in the night, geceleyin, or in the day, gündüz, from the punishment of the most gracious, yani Rahman'ın cezasından sizi, yani Allah'ın cezasından kim koruyacaktır? Nay? Hayır, but they turn away from the remembrance of their Lord. Hayır, onlar Rablerinin hatırlanmasından yüz çeviren kimseler. İşte bu noktada bizler bunun farkındayız. Farkında olmamız lazım. Geceleyin veyahut gündüz vakti herhangi bir başımıza bir musibet geldiği vakit bizleri Allah'tan başka koruyacak kimse yoktur. Ve gecenin ve gündüzün şerrinden de bizler inanan kimseler, kimseler olarak Allah'a sığınmak durumundayız. Çünkü biz e, o kadar sınırlıyız ki yani gece veyahut gündüz olsun çok basit şeylere güç yetiremiyoruz ve Rabbimiz bize bunu da hatırlatıyor. İnkar edenler bundan gafil, bunun farkında değiller. Halbuki başlarına bir musibet geldiği vakit yalvarmaya başlıyorlar. Müslüman iman eden kimseler ise her daim yaşadıkları anın, yaşadıkları nefesin Allah'ın bir lütfu olduğu, olduğunun farkında olarak hareket ediyorlar. İnşallah bizler de öyle olabiliriz. Onu yaşayabiliriz. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. İnşallah kaldığımız yerden yarın devam etmek nasip olur. Sadakallahul azim.